Arkadaşlar herkese merhaba. Cafer'le beraber uyuyorduk, uyandık. Öyle Cafer huysuzluk yapıyor çünkü karnı aç, yeni kalktık. Gözlerimizden anlaşılıyordur öyle, daha gözlerimi yıkamadım. Şimdi gidip kahvaltısını hazırlayacağım, yemeğini vereceğim. Ondan sonra Ozan'ı kaldıracağım, uyuyor içeride. Bezleyeceğiz, altını üstünü değiştireceğiz. Bir günlük yaşantımızdan bahsedeceğiz size. Şimdi yavaş yavaş mutfağa geçelim. Cafer'le kendime kahvaltı sofrası hazırlayayım. Ondan sonra da Ozan abisini kaldıralım. Üstünü giyindiririz ve dışarı çıkartırız. Aha ısırdı. Isırdı. Ulan sen nasıl ısırırsın lan abini? Hı? Kel. Kel. Cafer. Hadi. Hadi tamam gel. Cafer. Cafer. Arkadaşlar şimdi Cafer'in neler sevdiğinden bahsedeceğim. Tek tek kahvaltı hazırlayacağız değil mi sana? Kahvaltı yapacaksın. Hazırlayacağım şimdi. Biraz huysuzlanıyor, karnı acıktı. Şöyle bırakayım kamerayı, bir meyvelerini çıkartayım. İşte. Daha önceden de bahsettik. Elma hastası, elmayı çok seviyor. Söyleyeyim. Şöyle bir hazırlayalım. Gece bir ara yanımdan kalkmış. Şimdi çık yukarı. Yukarı çık. Yukarı çık, biraz bekle. Bu kadar sabırsız olma ya. Muzunu da kestik. Cafer'in sabah kahvaltısı için yeterli. Arkadaşlar kahvaltı hazır. Elma, muz, karışık bir kokteyl yaptık. Cafer zaten açlıktan ölecek. Bizi yemeye çalışıyor. Gidelim yiyelim. Hadi bakalım. Bıraktık buraya. Cafer gel aslan. Hadi geç. Geç. Geç, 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 geç. Şöyle önce bir iki tane ben vereyim. Al Cafer. Al. Oğlum gel. Hadi. Cafer gel. Al. Al bak Cafer.
Hadi bakalım. Elma muz kokteyli. En sevdiği elma, muhtemelen elma yiyecek. Aldı. Sabah kahvaltısını yeni yapıyor bu adam. Hı. O Cafer'im afiyet olsun. Ben diyeyim bir tane. Beraber yiyelim. Hayır. O kadar da gözlü olma oğlum. Sende var zaten Cafer. Oo kanka günaydın. İyi, Cafer'le kahvaltı ediyoruz. Ne yapıyorsun baksana.
Erkek günaydın.
Gece ne yapmış biliyor musun?
Ne yapmış?
Kalkmış, tasmasız yatıyordu ya.
Hı.
Mutfaktaki karamiyanın hepsini yemiş. <laughs> Yere bak yere.
Oğlum mutfağın hali ne lan? Cafer mutfağın hali ne?
Hepsini yemiş.
Oğlum kızdı ha.
<laughs>
Ne oluyor? Cafer?
Usta sen sakalları kestin ya, seni tanıyamıyorum.
Kanka sakalı kestikten sonra tanımadı hayvan beni.
Tanımadım.
Ne yapıyorsun baba, günaydın.
<laughs> Psikolojisiyle oynadın. Ustam yarın kahvaltı ediyoruz işte. Bir şeyler hazırladım ona. Hepsini yemesin diye arada ben de götürüyorum.
Ne yapıyorsun?
Tasarruf paketiyle yiyoruz.
<laughs> Tasarruf paketi. Hadi dışarı çıkalım o zaman.
Kanka. Kahvaltı yaptık ya. Bunun bir bezleyelim, altını değiştirelim mi? Yoksa direkt bezi değiştirmeden <laughs> üstünü mü giyindirelim?
Evet, bezi değiştirelim.
Değiştirelim değil mi? Günde 3-4 defa bez değiştirmeniz gerekiyor. 4 tüy kesim var. Bir defa yıkamanız gerekiyor. Çünkü pisliği çok kalın oluyor. Arkasında kaldığı zaman onu rahatsız ediyor. Karnımızı doyurduk. Şimdi de bez değişim aşaması. Ondan sonra da elbiselerini giydireceğiz. Şöyle göstereyim. Şurada. Ulan kafama çıktı. Lan. Heh. Şurada arkadaşlar en küçük bezi kullanıyoruz. Ondan sonra altını silmek için. İki de elbisesi var. Şu an hazırda bunlar vardı. Hangisini giydireceğiz?
Bence kırmızıyı giydirelim.
Bu da bunu giydim mi palyaço gibi oluyor.
Giysin ya, kırmızı yakışıyor.
Daha yakışıyor değil mi?
Gerçi onun papyonu var, bunun da kravatı var. Kuyruktan kuyruğa girse kuyruğun altına, aynen şuraya olacak.
Yapışkanlı yerden kuyruk çıkıyor. Ay.
Burası kuyruk olacak. Göt tarafı burası olacak.
Arkadaşlar şuradan yine deliğini deliyorum ki onun kuyruk deliği çıksın diye. Cafer. Birazdan <laughs> onu şeye götüreceğim. Parka götürek mi?
Getirelim. Ne yapıyor Cafer?
Getir Emre.
Kamerayı alıyor oğlum seni Efe. Kamerayı alıyor seni. Bezi göründüğü gibi
Emre döndür arkasını bana.
bu şekilde değişiyor. Arkadaşlar
Arkadaşlar yani maymunda bir emeğimiz var. Emre'yi annesi beni de babası zannediyor. Yavrucak.
bez değişirken iki kişi olması gerekiyor. Tek kişi bunu yapamaz.
Şimdi bir giydirelim onu.
Hadi gidelim.
Getir bakayım Johnny. Emre sen dur kanka. Sen orada dur, ben geleceğim yanına.
Tamam.
Şimdi şuradan bir tane ayağını geçiriyoruz. Ulan Cafer var ya, vallahi çok şanslısın ha. Bırak Efe sen buraya bana.
Tamam. Nasıl oldu?
<laughs> Güzel oldu ama. Tamam.
İşte Cafer'imizin sabah kalktığındaki bir günü, bir günkü uğraşı, kahvaltımızı ettik. Ondan sonra bezimizi değiştik, üstümüzü değiştik. Şimdi de parka gideceğiz. Arkadaşlar kanala abone olmayı, videoya like atmayı, bol bol yorum yazmayı unutmayın. Oğlum parka gidiyoruz lan. Parka gidiyoruz lan. Surat gösterme. Bak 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 bak. Bak. Surat gösterme Cafer bana. Abinim ben senin. Ben senin abinim, sakın bir daha yapma hareketi. Sakın. Sakın bir daha yapma Cafer. O suratı bir daha sakın gösterme. Tamam mı?
Ne yapıyorsun?
Gösterme suratı. Heh, o suratı bir daha gösterme Cafer.
Tamam.
Kanala abone olmayı tekrardan söylüyorum. Videoya like atmayı, bol bol yorum yazmayı unutmayın. Cafer'in bundan sonraki bütün videolarını kanala yükleyeceğiz. Arkadaşlar şimdi sahile indik. Az önce söylediğimiz gibi parktayız. Yürüyeceğiz. Ondan sonra Cafer'le beraber parka geçeceğiz. Geçelim. Şimdi parktakilerin de merak ediyorum ne söyleyecekler parktaki çocuklar. Çünkü biraz kalabalık gördüğüm kadarıyla. Oğlum seni sallandıracağız lan. Cafer seni sallandıracağız. Seni sallandıracağız. Tamam. Seni sallandıracağız. Çirkin. Sallanmaya gidiyoruz. Gel salıncak kapacağız seninle gel. Hadi buna bir tane salıncak alalım gel. Tamam gel. Yalnız acayip kalabalık, çocuklar gördüğü zaman çok heyecanlanıyor. Muhtemelen koşacaklardır. Gel. Merhabalar. Salıncak sırası var mı? Bunu nasıl sallayacağız? Tamam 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 tamam.
Niye ya?
Sevecek misin?
Niye? Gelin bakın ya.
Gel, sevecek mi?
Tamam bak o da sizden korktu ama. Yaklaşın be. Tamam o da sizden korktu. Yaklaşın be. Yaklaşın. Gel. Bir şey yok, neyinden nefret ediyorsun, gel. Bak o da sizden korktu Cafer. Cafer.
Maymunlar. Lan dişlere bak dişlere.
Parka geldik.
Lan bu bildiğin.
Gel. Gel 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 gel.
Goril lan.
Ne yapmaya getirdik biliyor musunuz? Parkta oyun oynatacağız şimdi.
Ha.
Sallanacak siz gibi.
Kamera mı çekiyor?
He.
Ana.
Abi onlar. Cafer.
Lan kuş falan mı bu?
Abi onlar.
Kuş bakın falan mı?
Sallanmaya geldik Cafer. Sallanmaya geldik. Tamam.
Düşmez değil mi? Düşmez düşmez. Neden bize saldırır mı?
Yok saldırmaz. Yok saldırmaz. Yalnız şöyle bir şey var. Sırtta kendini güvende hissettiği için salıncakta sallamamız biraz zor. İleride kaydırak var. Gel kaydırağa geçelim. Oğlum sığmayız lan buna.
Hayır. O kendi mi kaysın kendi?
Şimdi şundan kaydıralım bir de gel. Arkadaşlar parka getirdik söylediğimiz gibi. Eğlendik. Çocuklar da merak etti. Onlar da sevdiler aynı şekilde. Yalnız kalabalık olduğu için korkuyor. Daha çekiniyor daha doğrusu. Yabancı kalıyor. Dediğimiz gibi kanala abone olmayı, videoya like at. Yok oğlum. Videoya yorum yazmayı unutmuyoruz. Hoşça kalın. Hepinizi çok seviyoruz. Hadi. El salla Cafer. Çocuklar görüşürüz.
Bay bay.
Hadi.
Tuy tuy. Video çekiyorsun.